Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Brawl Stars'ı düzelttim. Çünkü giriş yapamıyordum dünden beri. Hiper şarj açalım bir tane. Hadi ne çıkacak? Oy, çok iyi arkadaşlar. Başka ne var? Hiper şarj çıkardım. Rozetlerimizi alalım. Gün yani. Alalım. Düzeltmişiz oyunu. Bir şekilde düzelttik. Oo. Aldık. otuz taş diyor. Gerek yok. Niye ücretsiz mega kutu yok mu hiç? Yok galiba. Aa dur, şeyler vardı. Oyuna yeni star hediyeler vardı bedava. Sağ sol sağ sol. Hadi bakalım. Şansımıza bir şeyler verecek mi? Sağ sol sağ sol. Ender'le uğraşamam. Ne vereceksin? Seçelim. Hadi sağ sol sağ sol. Efsane açabilirim arkadaşlar galiba bugün. Açarsam çok iyi ya. Hadi. Devam et. Star hediyesi. Hızlıca toplayalım. Topla. Topla. Hadi bakalım. Devam. Rozet. Şunları al. Başka da bir şey kalmadı galiba. Aynen. Oyun bayağı değişmiş. Hemen arkadaşlar kulübe gelenlere de hoş geldiniz. Beni eklemek istiyorsunuz. I D'm burada yazıyor arkadaşlar. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Dükkanda şu an ücretsiz bir şey yok. Çok da ama. Ama ucuzmuş. Battle Pass alabilirim. iki yüz lira falan çok ucuz arkadaşlar. Güzel indirimler gelmiş. Alınabilir. Şimdi hemen gidiyoruz. Çift hesaplaşma girelim. Bugün ne oynayalım? Crow oynadık bayağı ya. Bugün Bugün tabii ki de şey oynayacağız. Tank karakter. Bu adını unuttum, karakterin adını işte. Heh. Bunu oynamak istiyorum bugün. Frank. Frank oynayacağız arkadaşlar. Frank oynarız bayağı. Hı hı. Frank oynayarak devam edeceğiz. Hızlıca. Oyunun sesi şu an kısık olabilir. Onu bir ara ayarlarım. Hadi bakalım. Gel buraya. Gel. Gel. İndirdim seni. Seni de indireceğim. Hop indirdim. Güzel. Ölmeyelim de. Hızlıca. Canımız dolsun. Zaten ölmeyiz de. Hop indir indir indir. Ultiyi de çak. Hop. Ultiyi de çaktım. Topla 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 topla. Ultileri de aldık. Çok iyi. Hemen Devam ediyoruz. Hop hop. Hadi. Hadi bakalım. Düzelttik. Haydi. Helal bize ya. Helal. Buradan da bin puan. Güzel. Yok. Yorum yapmayacağım diyeceğim. Allah. Pardon arkadaşlar. Bir pardon diyelim. Geri dönelim. Hemen bir dakika. Siyah ekran verdiysem kusura bakmayın. Heh, düzelttim. Hızlıca sağ, sol, sağ, sol. Efsanevi ver bari ya. bin puan da buradan gelecek. Gelmesi lazım. Ya bin beş yüz. Hop. yirmi üçüncü kademe. Sağ, sol, sağ, sol. Hadi bakalım. Güzel. Hemen devam edelim arkadaşlar. Hızlıca. Aa dur. O... Aa kupa yolu değişmiş. Star hediyesi var ama kupa yolu fena. on altı bin sonrası on yedi bin. Ya çok da güzel yapmamışlar ki. Efsane star hediyesi koymuşlar. Çok da beğenmedim. Nerede mega kutular? Hı. Bu ne ya? Ödülleri hiç beğenmedim. Kupa yoldaki ödülleri. Ee, şimdi hızlıca devam. Fixlenmişti arkadaşlar. Oyuna girmiyordu bilgisayardan. Bilgisayar oyunculara haksızlıkla düzeltmişler. Yapmaları lazım zaten. Bir şekilde düzelttim. Hı. Hadi bakalım. Hızlıca devam ediyoruz. Ve Battle Pass artık ucuz. Hadi gel bakalım. Hadi hadi hadi. Aldık. Ölmeyelim ölmeyelim. Aman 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 aman. Sakın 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 sakın. Hayır hayır, ölmeyeceğiz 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 ölmeyeceğiz. Kaç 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 kaç. Kaçmam lazım. Bunlar çatır çatır beni öldürür. Ya bu karakteri maxlayacağım. En sevdiğim karakterlerden birisi bu. Hop. Ya güçsüz şu an arkadaşlar. Rakip fena. Hadi vur şunu. İndirdin. Helal. Aga be. Harbiden eksi bir yedik. Ama iyi oynadık. Hemen birazcık da Nani oynayalım ya. Nani aynen. Nani oynayacağız arkadaşlar. Devam edeceğiz. Hızlıca devam ediyoruz. Nani oynayarak çok iyi bir şekilde. Hemen devam edelim. Devam edelim arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ölmeyeceğiz tabii ki de. Devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen devam devam devam. Hadi bakalım. Hadi hadi. Öldü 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 öldü. Öldürdü. <laughs> Öldürdükten sonra dışarıdan ses geldiyse de kusura bakmayın. Aga be. İkinci olduk. Dördüncü olmuşuz. Fena değil. Ama birazcık düşük rütbeli karakter kasmak istiyorum. Veya Edgar'ı Edgar'ı maxlasam mı ya? Edgar'ı sekiz yapacağım ya. Aynen. Edgar da güzel. Edgar da güzel arkadaşlar. Heh. Hemen kapat müziği. Devam. Oyuna bugün bakım yapacağım mesela. Oyunu Allah'a şükür düzelttik. Giremiyorduk arkadaşlar birkaç günden beri. Deniyoruz, deniyoruz, deniyoruz. Olmuyor. Devam edelim hızlıca. Devam edelim arkadaşlar hızlıca. Hadi hadi. Hayır öldüm. Ya of. Adam çok feci oynuyor. On da ölecek, o da ölecek. Biliyordum zaten. Beğenmiyorum. Çok kötü oynadın kardeşim. Ne yapayım? iki bin iki yüz. Efsanevi de alırsak bayağı iyi olacak. Ne almıştım dükkandan? Star hediyesi açmıştım. Şunlardan açabilsem. Ya ucuz. Ucuz biraz. Bayağı uygun. Şu kostüm bile benim hoşuma gidiyor yani. Bunun en sevdiğim kostümlerden biri bu. Ne yapacağım ya. Hı hı, devam edelim. Hızlıca devam edeceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz hızlıca. Devam ettikten sonra ölmeyeceğiz. Hadi bakalım. Devam edelim arkadaşlar hızlıca. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Devam. Can dolduruyor arkadaşlar. Çok iyi. Devam. Devam.
Aa, adam şurada. İndir şu arkadaşı. İndir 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 indir. Canı çok az. Vur ona. Bekleme, saldırsana. Bu arkadaş bot, haberiniz olsun. Oynamayı bilmiyor. Bot. Saldırmıyor bir de. Maçı satıyor. Ya sabır, ya sabır. Maçı satması beni sinir ediyor. Yoksa arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi bin puan daha aldım. Like atıp abone, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.